Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber lanetli eve bakıyoruz. Evet. Kaktüs tuzağı var. Bu tuz, böyle bir tuzak var. Bir odun tuzağı var. Bir tane odun. Başka bir tuzak. Bir de ısırganı tuzağı var. Evet. Başka bir tuzak yok. Ama bunları nasıl geçeceğim? Suda kim götürsün beni ya? Biri götürsün. Korkuyorum. Korkuyorum. Merhaba da evin içine girdik. Bak. Hemen toplayayım. Buraya ışınmışlar herhalde ya. Baksana koza falan da var. Burası yıkılmış. Yıkılmış o da. Bu da evet, yukarıda ne var? Bir de ablam var.
Bozdular. Ya.
İki, iki milyonluk ağırlık çıktı. Dünyanın en eski evine. Dünyanın en eski evi burası herhalde. Ay, ay. Evet doğru ya. Bence de. Dünyanın en eski evine girdim. Ve tuzakları tek noktamı açtım. Ben biraz bir tane daha tuzak varmış. O da cam tuzağı. Camlar kırık değil mi?
Hı.
Arkadaşlar artık bay bay. Video bu kadardı. Biz de bay bay. Görüşürüz.